Merhabalar Hilmi Bey, günaydınlar. Nasılsınız?
Merhaba, günaydınlar. Gayet iyiyim, sağ olun. Sizler nasılsınız?
İyiyim ben de, teşekkür ederim. Biraz kendinizden bahsedebilir misiniz? Hilmi Koçak'ı nasıl tanımlarsınız siz?
Tabii ki. Ee, okul hayatından başlayayım. İlk tercihim olan bilgisayar mühendisliğine girdim. Tabii bilgisayar olmadığı zamanlarda girdim bölüme. Daha sonra son sene çalışmaya başladım. Ondan sonra Pfizer, Bosch, Johnson Diversey, Abdi İbrahim gibi yerli ve yabancı değişik şirketlerde yurt içinde, yurt dışında değişik pozisyonlarda bulundum. Dolayısıyla bir bilişim teknoloji veya bilişim sistemleri departmanının her alanında değişik pozisyonlarda görev yaptım. Bugün itibariyle Eczacıbaşı Tüketim Ürünleri'nin I T direktörü olarak görev yapmaktayım.
Sektörün önde gelen firmalarından birinin I T direktörü olarak görev alıyorsunuz. Peki sizce bu konuda hmm, şirketin geleceğinde sırada ne var?
iki bin yirmi tüm toplumlar, ülkeler ve bizim şirketimiz için de çok değişik bir yıl oldu. Bizim e, şirketimizin tüketim ürünleri alanında çalıştığı için e, bazı sektörün aksine çok daha fazla geçen bir yıl oldu. E, sırada ne var konusunu sanırım kimse bilmiyor ama hani genel başlıklara bakarsak iki bin yirmi bir ve sonrasında tüm ülkeler, toplumlar ve şirketler için artık dünyanın, toplumların ve insanların daha sürdürülebilir bir hayat bulma çabaları olacağına inanıyorum. Bu hem teknoloji hem tarım, her, e, ne, ne derseniz deyin tüm alanlarda artık insanların daha sürdürülebilir bir hayatı nasıl sürdüreceklerini kafa yoracaklarını düşünüyorum. Sağlık alanı tabii ki buna dahil.
Kesinlikle. Sürdürülebilirlik her şey olmuş durumda şu an.
Evet.
Peki bir I T direktörü olarak firmanızda nelerden sorumlusunuz?
Eczacıbaşı Tüketim Ürünleri e, daha önce beş şirketten oluşan bir gruptu. Biz bunu dört sene önce tek bir şirket haline getirdik. Dolayısıyla farklı alanlarda faaliyet gösteren ürünlerimiz var. İşte kağıt ürünlerimiz Selpak Solo gibi veya anne ve bebek ürünlerimiz Unibaby markamız veya kendi markalarımız ki bu pandemi zamanı en çok işe yarayan Serin Kolonya, Arko Dezenfektan veya cinsel sağlık ürünlerimiz Okey gibi kendi markalarımız var. Bunların hepsinin üretimini, dağıtımını ve satışını yapıyoruz. Yurt içinde ve yurt dışında. Tüm bu süreçlerin yürümesi için gerekli teknoloji altyapısı, süreçlerin tasarımı, şirketin yeni teknolojiye uyumu ve dijital dönüşümünden sorumluyum.
Tamamdır, teşekkürler. Peki daha önce online bir etkinliğe katıldınız mı? Bilişim Teknolojileri Zirvesi'ne nasıl bakıyorsunuz?
Tabii biz zaten bilgi teknoloji çalışanlar olarak e, online etkinlikleri daha önceden kullanıyorduk ama e, son sekiz aydır herkesin hayatına girdi.
Hı.
Dolayısıyla bizim açımızdan çok büyük bir değişiklik olmadı ama şirketlerde çalışanlar açısından, ofislerde çalışanlar açısından dramatik değişimler oldu. Online etkinlikler, eğitimler de bunun bir parçası. Ben açıkçası çok karamsar değilim. Çok daha demokratik bir ortam yarattığını düşünüyorum. İnsanların çok daha uzaklarda katılamayacakları sınıf eğitimleri e, hepsi ellerinin altında ve pandeminin başında biliyorsunuz bunların hepsi ücretsiz olarak sunuldu. Dolayısıyla çok büyük fırsatlar verdi.
Hı hı.
Dolayısıyla ben online eğitimler konusunda e, gayet iyimserim. Hem e, insanların bu bilgiye, eğitimle erişme şansı hem de eğitimlerde söz alıp soru sorma şansı çok daha demokratik bir hale geldi.
Hı hı.
Dolayısıyla ben E, bu pandemi süreci tamamlansa bile bu şekilde devam edeceğini, büyük şirketlerin, çoğu üniversitenin de bu şekilde devam edeceğini, artık hibrit bir yapıda devam edeceğini düşünüyorum.
Kesinlikle katılıyorum. Bazı konularda tamamen apayrı bir şekilde fayda sağlarken bazı konularda yüz yüze olmamasının eksikliğini yaşasak da gerçekten B T Z kapsamında bile çok büyük bir kitleye hitap etmeye başladık. Bunun farkı gözle görülebilir seviyede. Bilişim Teknolojileri Zirvesi'nin ana teması sırada ne var bu sene? Siz bu ana tema altında nelerden bahsedeceksiniz etkinliğimizde?
Açıkçası bu iki bin yirmiden sonra gelecek yeni sektörler, yükselen sektörler, özellikle teknolojinin daha ön plana çıkarak öne çıkartacağı sektörler ve bunların hem toplumlara, hem ülkelere, hem insanlara ve diğer sektöre etkileri hakkında bir konuşma yapacağım. Örnek verecek olursak tarım gibi aslında hiç teknolojiyi düşünmediğimiz sektörler bugün çok ciddi şekilde teknolojiden faydalanıyor. Lojistik öne çıkacak sektörden bir tanesi olacak. Keza sağlık bunlardan bir tanesi öne çıkacak. Yine sadece teknoloji üzerine kurulu, teknolojiye doğmuş otonom araçlar başka bir yükselen trendlerden birisi olacak. Dolayısıyla bunlar hakkında öngörülerimi arkadaşlarla paylaşmaya çalışacağım.
Çok teşekkür ederiz. O zaman etkinliğimizde görüşmek üzere diyorum.
Rica ederiz. Teşekkür ederim. Çağrı davetiniz için çok teşekkür ederim. Buluşmak için heyecanla bekliyorum.
Biz çok teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
Sağ olun.